İleri Sar'dan herkese merhabalar. Ben Bay Samre Samet. Bugün Don't Starve'nin 5. bölümüyle devam ediyoruz. Sitemizi sakın ziyaret etmeyi unutmayın. www.ilerisar.com. Evet, bakalım en son nerede kalmışız? En son burada kalmışız. Ne yapıyorduk da burada kalmışız? Evimizin yakınlarındayız. Tamam. Burada yemiş var. Yemiş her zaman lazım olur dediğim gibi. Chester! Ne haber ya? Vallahi özledim seni. Hadi bakalım şu tarafa doğru. Bir evimize uğrayalım. Neler var neler yok. Evet. Chester sende ne var? Boş musun sen? Yaratık eti var. Çalı şapka ve ipek. Güzel. Şu anda canımız yok. Şöyle ilk önce şunlara bir bakalım. Tamam, şu anda pek bir şeye ihtiyacımız yok gibi gözüküyor. Ama canımızı arttırmamız bizim için her zaman faydalı. Onun için de şifa merhemi, kül ve örümcek bezesi lazım. Tamam. O zaman örümcek keseceğiz. Bizim mızrağımız nerede? Ha, burada, tamam. Hadi gidelim. Örümcekler altımızdaydı tam. Gidelim, şurada olmaları lazım. Evet, gelin gençler. Sizinle biraz... Hop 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 hop. Sarıyı hiç sevmiyorum. Chester gel. Sen lazımsın oğlum bize. Chester gel. Kaçalım şu tarafa doğru. Aa, Chester ölecek. Chester oğlum gel. Onlarla yüz göz olma. Gel. Gel gel gel. Evimize doğru gidelim. Onlar zaten peşimizi bırakacak. Gel Chester gel gel gel. Al Chester. Şu senin olsun. Tamam. Şimdi bir tane örümcek bezemiz var artık. Neredeydi o? Tamam, buradaydı. Bir tane var. İki tane de kül lazım. Kül şunlardan çıkıyordu sanırım.
Yak. Haydi. Tamam. Sakin ol. Yak. Bir de şunu yak. Oy. Haydi. Gene 20 liramız kaldı. Arkadaş her seferinde böyle oluyor. Şunu şuraya bırakalım. Tamam. Külü gidelim alalım. Şu dokunaç derisi bizim bir işimize yaramayacak. O yüzden çantamıza koyuyorum. Ateş asamız da var. Tamamdır. Şu anda canımız 20. 40 yaptı. 20 daha arttırdı. Olur. Fark etmez. Bir tane köfte attık ağzımıza. Normal etimiz olmadığı için köfte yapamayacağız. Canavar etimiz var. Yaratık etimiz var. Ama onu kullanmayacağım. Başka bunun içine ne atabilirim? Yiyeceğimiz yok. Bakıyorum şöyle. Evet, yiyeceğimiz yok. Hayırlı uğurlu olsun o zaman. Şunu ye, şunu da ye. Tamam. Şimdilik açlığımızı giderdik. Şurada bir tane daha tohum var. Şu tuzağı nasıl kuruyoruz bilmiyorum. Nasıl? Sağ tıklayarak mı kuruyoruz? Yok. Böyle mi yapıyoruz? İçine de yem koyuyoruz sanırım. Oo, harika. Tamam. İşi çözdük. Şuraya. Aslında bunu tavşanlar için yapacağız değil mi? Tamam. Ertesi gün olsun arkadaşlar. Tavşanlar için kullanacağım bu tuzağı. Şimdi bir ateş yakalım. Tamamdır. Of, çatır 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 yanıyor. Güzel. Beremiz var. Arkadaşlar kış geliyor yavaş yavaş. Biraz hazırlık yapmamız gerekiyor artık. Kuafili nereden bulacağımı buldum. Yani en azından neyle yapabileceğimizi, hangi hayvandan çıktığını buldum. Ama ilk önce o hayvanı bulmamız gerekiyor. O hayvan nerede onu daha bilmiyorum. İyi, peki tamam. Burada bir şeyler yok. O zaman sabah ola hayrola deyip bu gece buradayız. Şuradaki tohumu da alalım. Çünkü tavşanlar için tuzak kuracağız. Lazım olacak yani bize.
Uyusak nasıl olur? Olmaz. Arkadaşlar çimenimiz de bitmiş. Çimen toplayacağız. Dal yeterince şu anda var. Tamam. Tavşan eti lazım bize. Tavşan etini de bulalım. Bir köfte yaparız, yeriz. Böyle güzelce. Harika olur. Bakıyorum başka yapacak bir şeyimiz yok. Tamam. O zaman sabah olsun. Çimen toplayalım. Tavşanları yakalayalım. Ve yavaş yavaş da şu kuafil avına artık çıkalım. Çünkü mont lazım olacak. Artık kış da geliyor. Evet, sabah olsun. Bizim çalı şapkamız Chester'daydı. Şu anda Chester'ı uyandırmak istemediğimden dursun, o kadar önemli değil. Tamam, zaten sabah oldu. Hadi bakalım gidelim. Gel Chester. Neyse, uyanınca gelirsin. Buradayım ben. Evet, şurada çimenimiz var. Dediğim gibi arkadaşlar, elinizdeki malzemeden fazla malzemeye gerek yok. Her dakika lazım olabiliyor size. Evet, şurada tavşanlar var. Şuraya kuracağım. Tuzağı kur dedik. İçine bir tane de yem taktık. Tamam. Bu burada dursun. Ben elime şu sopamı alayım. Tavşan kovalayayım. Haydi, tavşan gitti. Şunu... Aa, o da gitti. Şunu kovalayacağım. Kenara çekip konuşacağız. Kaçma, kaçma, kaçma. Gel buraya. Evet, yakaladım. Haydi, o da gitti. Neyse. Tamam, bir tane kuşbaşı etimiz var. O da gitti. Peki o zaman şuradan devam edelim. Şuradaki tohumu alalım. Şuradaki çimeni de aldık. Şuradaki çimeni de aldık. Oo, bizim ağaç abimiz geziyor ortalıkta. Haydi. Tuzak bir işe yaramamış. Olmaz ki. Tamam, neyse. Buraya bırakalım. Sen yeme oğlum, dur. Heh, tamam. Tamam, onları da kaçırdık. Yapacak bir şey yok.
İyi, şu anlık bir tane kuşbaşı etimiz var. Oo, tavşan da gitti. Tavşan kalmadı. Olmaz ki ama. Ayıp. Haydi o da gitti. Peki o zaman bir tane daha şuradan şey yapalım. Şunu yakalayacağım arkadaşlar. Köşeye sıkıştırmaya çalışıyorum. Evet, güzel. Ha, şurada kelebek var. Kelebeği yakalarız. Ama ilk önce bu açlığımızı bir halledelim. Aa, güzel. Burada da bir tane yemiş bulduk. Güzel oldu. Evet, şuradaki tavşanı da yakalayalım. Gel oğlum buraya. Gel, korkma. Sadece yiyeceğim seni. Gel buraya. Şunu kovalayalım. Bu kadar açık arazide oldukları için arkadaşlar bayağı hızlı koşuyorlar. Ama yine de koşacağım peşinden. Yakalayacağım. Benimsin sen. Gel. Buraya gel. Chester, aman hiç yardım etme. Evet, yakaladım seni oğlum. Kaçarın yok. Bu köşe benim köşem. Yes. Evet. Güzel oldu. 3 tane de artık etimiz var. Kuşbaşı etimiz. Tamamdır. Gel Chester. Evet. Şurada da yemişimiz var. Yemişimizi de alalım. Çünkü köfte yapacağız. Köfte yemiş de olduğu oluyor bildiğim kadarıyla. Evet. Şu tarafa doğru gidelim. Tuzağımız orada dursun. Belki bir şeyler yakalayabiliriz. Evet. Kelebek. Saldır. Güzel. Bir tane de kelebek kanadımız oldu. Canımızı arttırmamız için gayet güzel bir seçenek. Şuradaki havuçları da topluyorum. Evet, şurada da güzel bir yemiş var. O yemişi de aldım. Kelebek kanatını kullandım. 51 oldu. Tamam, olur. Yapacak bir şey yok. Elimize baltayı alıp ağaç keseceğiz. Çünkü kütüğümüz kalmadı. Var aslında ama olsun. Bir iki tane daha kesmekte yarar var. Tamam, iki tane de kozalağımız oldu. Bir tane şuraya ekelim. Bir tane de şuraya ekelim. Tamam. Hadi gel gidelim Chester. En son bir tuzağa bakacağım arkadaşlar. Oradan da evimize geçeceğiz.
Buradaki yemişi almıyorum. Ha, yok, bir şey olmamış daha. Çünkü lazım olacak bize ileride. Tekrar aç olduğumuz zaman özellikle de. Güzel. Örümcekler de burada. Her an lazım olacak bize. İpeğinden yararlanıyoruz. En güzel zaten yönü de o. Hemen şuraya şey attım. Tamam. Şuraya bir tane. İki tane mi koysak? Bir tane koysak nasıl olur? Tamam. Chester. Şunları ver bana. Tamam. Bir tane ondan. Bir tane de havuç koyacağım. Bakalım ne çıkacak. Evet. Güzel oldu. Köfte oldu. Gayet güzel. Gayet besleyici oldu. Başka yerden tohumlar alalım. Tohumları biz yiyince ne oluyor? Sadece açlığımızı gideriyor. Tamam. Evet, şu taraflara bakalım. Şöyle. Evet, burada yapabileceğimiz başka bir şey yok. Tamam. Bir de şuraya gidelim. 8 tane ipek bu falan. Onu yapmayacağım. İpek ve kuaför lazım. Evet, şu taraflara da bakalım. Burada da tamam, aynı bir şey yok. Devam edelim o zaman. Chester, uyuyabilirsin. Aferin oğluma. 2 et bir yemiş yapsak olmaz. Etimizi fazla harcamayalım. Gerçi bir sürü tavşan var ama olsun, dursun. Evet. Uyusak canımız artıyor mu? Deneyelim. Ama ertesi gün deneyelim. Şuraya bir tane halat lazım. Halat neredeydi? Şurada. Evet, halatımız da oldu. Şuradan bir tane hasır yatak yaptık. Tamam. Ertesi gün halledeceğiz o işi. Yatacağız. Belki canımız artar. Bilmiyorum. Chester, uyanınca gelirsin. Şurada çimenlerimiz var. Oo, hoş geldin. Günaydın Chester. Evet, avın oradan geçmiş.
Evet, bu ne? Burada. Şuradaki yemiş dursun. Şu taraflarda biraz daha gezelim. Bu taraflara insek nasıl olur? Yok. Bu sefer yukarı doğru çıkalım. Şu yoldan yürüyelim ki hızlı gidelim hemen yukarıya. Koş oğlum. Gördüğünüz gibi tuzağımız da hala burada bekliyor. İnşallah içine bir şeyler girecek. Selam. Ne haber? Evet, şu taraftan gidelim. Sol tarafımız ve sağ tarafımızda altın kayaları var. Şu anda bize altın lazım olmadığı için incelemiyorum o daha fazla. İleri doğru gideceğiz. Buralarda neler var diye bakıyorum. Evet, burada güzel bir örümcek yuvası var. Bize her zaman lazım olacak. Evet, burayı görüyorsunuz. Komple altın. Aslında buraya gelmişken altın. Evet, şurada var. Hiç kazmamızı harcamadan direkt anında bulduk. Çok güzel. Evet, şurada da bir tane altın var. Güzel. Hoş geldin Chester. Oo, güzel. Bu taraflarda bir şey yok. Tamam o zaman. Geri döneceğim. Veya geri dönmeyeyim. Bu sefer bu tarafları biraz daha açalım. Şöyle biraz daha bu tarafları açalım. Evet, orada bir tane altın var. O altını da alacağım. Altın şu anda bana lazım değil. Ama beleş olduğu için, hani hiç uğraşmadığım için aldım. Sonuçta hayatta kalmaya çalışıyoruz. Altının aslında burada pek bir önemi yok. Satsan satamıyorsun. Size masraftan başka bir şey çıkarttığı yok. Ama yararı da var tabii ki. Altın balta, altın kazma yapabiliyoruz. Böylelikle daha fazla baltamızı daha fazla kullanabiliyoruz. Hop! Selam, tek göz. Deve kuşu değil mi bu?
Tamam. Evet, orada da bir tane de deve kuşu var. Evet, gayet güzel bölgeler. Tamam. İleride işimize bayağı yarayacak yerler buralar. Güzel, tamam. Bu kadar açmamız yeter. O siyah yerleri daha sonra da açarız. Şimdi eve doğru yolculuğa başlıyoruz. Çünkü bayağı bir uzaktayız. Şu tarafları açmasak da olur. Tamam. Şu giderken şu siyah bölgeyi de açacağım. Şu anda açız. Yok yok, senin yumurtanı ellemedim. Şaka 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 şaka. Chester gel. Oğlum onunla şakaya gelmez. Evet, şu anda bayağı açız. O yüzden şu yemişi alacağım. Kendimize bir köfte yapacağız. Evet. Korku zamanı geldi çattı. Umarım kurtlar gelmez. Ha, oradaki şeyi aldık mı biz, yemişi? Almışız. Peki o zaman gidelim. Şeyimize bir bakalım, tuzağımıza ne olmuş? Değişen bir şey var mı? Yok. Tamam. Evimize doğru gidelim o zaman. Şuradaki çimeni de toplayalım. Tamam. Daha şu anda pek ihtiyacımız yok ama ileride ihtiyacımız olabilir. Tamam. Çiçek şapkası bayatladığı için beyin sağlığımız gittikçe düşecek. O yüzden ertesi gün biraz çiçek toplamamız gerekiyor. Toplarız zamanı gelince zaten. Şuraya bir tane havuç, bir tane yemiş, iki tane de et atsak. Hadi neyse. Yapacak bir şey yok. Chester şunu ver abi. Atalım ya, bu yaratık eti zaten bize zarardan başka bir şey değil. Gel buraya Chester. Gel. Heh, tamam tamam. Heh, orada dur. Oh, köfte oldu. Oy oy, çok güzel oldu. Tamamdır. Bir gece uyuyalım artık. Aa, bir şey değiştirmedi. Ama beyin sağlığımız yerine geldi. Tamam olsun. Biraz gezelim.
Evet, çok güzel. Yemişimiz olmuş. Yiyelim çünkü açız. Yukarıya doğru gidelim. Şu anda tavşana ihtiyacımız var. Herhalde tavşanların hepsini bitirdik. Ortalıkta tavşan yok. Veya belli saatlerde çıkıyor ortaya. Evet, şurada deve kuşu yumurtası var. Haha, benimdir o. Kırıp yiyeceğim. Evet, kendi yumurtası olduğu için kolay kolay bırakmayacak peşimizi. Evet, tavşanlar da çıktı. Tamam deve kuşu, tamam. Hadi git. Heh, aferin. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Kusura bakma. Yapacak bir şey yok. Hayatta kalacağız. Mecbur. Evet, tavşanlar da çıkmış. Hemen şunu şuradan ürkütürsek. Tam. Haydi. Gene girdi ya oraya. Şuraya bir tane tohum atıyorum. Evet, attım tohumu. Of, tavşanlar kalmadı ya. Ha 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 ha, tamamdır. Bu tavşan bizde. Eğer köşeye sıkıştırırsak. Ah, şu güzelmiş, tamam. Şunu alalım. Wow. Keskin bir hamleyle dönüş yaptı. Şunu kovalayacağım. Gel buraya. Heh, köşeye sıkıştırdım. Vur. Adamsın be. Tamamdır. Bir tane de etimiz oldu. Harika. Pişireceğiz eti. Daha fazla karnımızı doyursun diye. Evet, buralara zaten gelmiştik. Bu taraflarda bir şey yok. O yüzden geri gideceğiz. Gene de bir umut tavşan vardır diye ortalıkta dolaşıyorum. Ha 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 ha. Tamamdır. Vur vur. Gel buraya.
Haydi. Koş. Koş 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 koş. Oraya girersen ayvayı yersin. Dedim. Geçmiş olsun. Haydi gene kaçtı. Göremiyorum. Gel. Canını yakmadan anında öldüreceğim. Gel. Gel gel gel. Tamamdır. Köşeye sıkıştım. Bundan sonra kaçışın yok. Buralar benim mekanlar oğlum. Adam olacağım. Kazanı gördün mü? Oo, çok deli pişiriyor var ya. İnanılmaz. <laughs> Çok <laughs> çok basit oldu dersem inanmayın. Evet. Şu kaç dakika olmuş diye bir bakalım. Oo, 26 dakika olmuş. Peki o zaman bitirelim burada. Görüşmek üzere. İleri sarı sakın ziyaret etmeyi unutmayın.